Selam aleyküm gencolar, ne yapsınız İnşallah Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Gencolar, bu aralar fark ettim 2-3 gündür 4 gündür video paylaşmıyorum. Bunun sebebi ise şimdi düğün sezonu yavaş yavaş kapandığı için ben de müzik işi yaptığım için birimin aşırı düğün var bu aralar biliyorsun. Ben de Göksu ablayı aradım, Göksu abla videom yok falan filan. Gel ve saat tak. Göksu abla da tamam dedi. Şimdi bak onu bir çıldırtacağım. Hep onlar beni çıldırttı he. Biraz da ben onları çıldırtayım. Bir de Göksu abla oynardı hemen sinir oluyor bilirsiniz. Bir de diyeceğim Göksu abla Discord'da ekranı aç. Şimdi Memo Gül falan gelir seni izler o ekran açacak ben oynayacağım selam. Neyse gençler like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz bura videoda.
A few minutes later.
Hele Göksu abla ekran aç hele ya, şimdi Memo Gül falan gelir bilirsen seni izler.
Dur açayım da.
Aç aç. Sen Allah'ın kurbanı ya. Memo gibi de gel ha. Memo beni veremedi. Bir şeyi ona 500 kez söyleyeyim.
<laughs> Harbiden. Ya gel de ben de seni bir alayım şimdi gel.
Gel gel. Neyini oynayak?
Neyle oynayak?
Hiçbir şeyine. Ben kumar sevmiyorum.
Ben kazanırsam bana UC atacaksın.
Evet.
Sen kazanırsan Mehmet sana UC atacak.
<laughs> Niye sen de geldin Memo?
<laughs> Memo şöyle.
Şimdi ben kazanırsam Memo'nun bana ucu atma imkanı sıfır. Onun için anladın mı?
<laughs>
Sen de kazanma, kütüphane açayım. Nasıl fikir?
Aç kütüphane. Yok yok ben Memo'yu attırtırım.
Kütüphanede.
Ama ben kazanırsam sen bana atacaksın.
Harbi. Tamam sen kazan hele, Allah büyüktür.
İyi tamam hadi.
2,000 years later.
Hop ay oyun şey oldu. Heh.
Beni ilgilendirmez.
<laughs>
Yok oyun öyle oldu, yok oyun attı, yok oyun böyle oldu. Ben seni vurarım, yenerim, skora bakarım.
Ya kütüphanede sen çok iyi oynuyorsun ama. Alttan gelmek yok.
Alttan gelmek yok, sadece üst. Sedo gene bu klavyenin üstünü mahvetmiş.
Tamam. Oh iyi olmuş.
Valla bak hele ya.
Allah'ım inşallah vuramazsın da. Eh, dur bakalım.
Çekirdek çıkıyor, kül çıkıyor, başka şeyler çıkıyor klavyenin arasına. Hani Göksu abla neredesin?
Ortadayım. Ya alt, bak alttan.
Daha başlamamış ki he.
Ya bismillah alttan sıkıyorsun.
Daha başlamamış. Allah ayıptır sana ya. Vallahi daha başlamamış sana diye. Senin bize dediğin lafa bak.
Neredesin?
Ben.
He.
Arkandayım. Vay!
Ben sana buradan sayı vermem sayı.
Emin sen?
Eminim.
La vallah.
Vallahi.
Sen dediğin gibi. <laughs> Hadi bak hele bak.
Neredesin ya?
<laughs>
Aa, aşağı düştüm.
Aa, beni güldürmez.
<laughs> Ay kaymayı tuşuna. Ya aşağı düştüm ya.
Kim kime sahibi? Aa, bilgisayarım dedi tırrrr ses çıktı bilgisayarımdan. Niye?
Patlamıştır belki. <laughs> Ya. Ya bu silah bok gibi.
<laughs>
Dur yardım et bana geçeyim şunu. Bu silah iğrenç iğrenç.
Ben az önce dedim sana sahibi verdirmeyeceğim. Ne oldu?
Ama vektör geldi elime. Vektör çok kötü. Gel.
Bana ne? Aa gördün.
PS. Neredesin? Ya. <laughs> Ya dur silah geçeyim ne olur.
<laughs> Bilmiyor.
Nefret ediyorum bu silahtan ya. <laughs> Ya dur bekle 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 ağzına tükürürüm senin.
Oh canıma değsin.
Aa, her şak yedin ama lo.
Sen de yedin.
Ben yedim öldüm.
Şimdi gel bakayım gel. <laughs> Ya alacağım.
<laughs> Geldim.
Ya benim yerime Memoş savaşsın sen de. Ben oynayamıyorum.
Öyle bir dünya yok. Yok öyle bir dünya yok. Memo yeni beni.
Dur bekle o zaman. Bekle Memoş gibi oynayacağım şimdi.
Hadi Memo nerede ya?
<laughs> Ya, ya harekete bakalım.
<laughs>
Yatıyorsun orada.
Ne yapayım?
Oh canıma değsin.
<laughs> Bıraktım bıraktım.
Oh. Ne güzel de vurdum.
Gelsen ucalar, gelsen ucalar.
Bana gelecek bana.
Aa, görünüyor değil mi?
<laughs> Popişin gözüktü.
Oy.
Ya.
<laughs>
<laughs> Ya nereden biliyorsun orada oldum? Yattım ne güzel ya. Oraya hangi enayi yatar?
Ama orada görünüyorsun.
Doğru.
Aa, 110 vurmuşum. Canın kaç?
Bir.
Harbi.
Vallahi billahi.
Dur o zaman ben de kaçayım.
Ya nefret ediyorum bu silahtan ya.
<laughs> Sen hala daha onu geçememişsin.
Dur bekle. Geçtim geçtim. M7'deyim. Bundan da nefret ediyorum ama.
Harbi.
Ben her silahtan nefret ediyorum.
Boşuna o zaman oynuyorsun sen Göksu abla.
Ben oynamıyorum.
Oy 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 oy.
HS yedin.
Ama ben de vurdum.
<laughs> Oo.
Vallahi billahi ya.
Neyse Allah'tan fark açamadım. Dur ben seni geçerim ki.
Sen beni geçersen.
Kolaysın bu arada.
Ben kolayıma böyle.
Aşırı.
Az önce haklıydın Göksu abla, hiç kusura bakma da az önce haklıydın.
Evet. Aşırı kolaysın. Sen nereden geliyor?
Ben üsteyim.
Sorma sayıp.
Üsteyim.
Yalan söyleme.
Sen şimdi benim sesimi duydun mu?
Duydum.
Hatta o zaman aşağıya bak, aşağıda yokum.
Yok atlamam.
Niye?
E gel o zaman.
Tamam geleyim. Aha arabana kadar masum masum orada bekliyor araba kadar.
Oğlum sesini duyuyorum ya. Neredesin bak delireceğim.
Oyunun sesleri bozulmuş.
Vallahi mı?
Ha, sen oyunun sesleri bozuktur.
Buradan ağzına tükürdüm. Ya ay şansı yok ya.
<laughs> Yanlışlıkla geldi va, yanlışlıkla geldi va.
Ya sen var yemin ederim mızıkçısın ha. Yemin ederim bir yanlışlıkla geldim diyor.
Karar.
Bir saattir bir de beni kandırıyor bozuk şey diye.
Yanlışlıkla geldi.
Seslerin bozulmuş diye.
Seslerim bozulmuş.
Dolandırıcı.
Ben dolandırıcıyım he. Ay be.
Dolandırıcısın.
Kaçakçı desen anlardım.
Beni kandırdın. Bir de oturdun bekliyorsun oradan.
Aa.
Oo. Öyle dolandırıcılık yaparsan.
Hiç mermi uğramamışım sana. Aa, aşağıdaki kimdir? Aa.
Yine mi aşağıda doğdun?
Evet.
Neredesin? Ya. <laughs> Ya sen dolandırıcılık yapıyorsun.
<laughs>
Öyle kazanıyorsun ikidir ya.
Yok ya, ben bilmiyorum sen neredesin abla ya şimdi.
Mızıkçı. Ya yürü git mızıkçı. Üstte durdum biliyorum benim. Fix oradayım ben.
<laughs>
<laughs>
Ya yemin ederim sen mızıkçısın ya.
The blue team is in the lead.
Bak yine aşağı atladı. Ya mızıkçılık yapma.
Ben aşağıya atlamadım.
Delireceğim şimdi. Ben de aşağıdan geleceğim o zaman.
Gel. Gelemezsen ki ben senin yerini biliyorum.
Geliyorum.
Hile açmışım.
Ya <laughs> ya ağlayacağım, delireceğim ya.
<laughs>
Ya yemin ederim bir sürü el aldın. Mızıkçılıkla aldın hepsini ya.
Ben senin yerini biliyorum. Hile açmışım.
Ya sen benim yerimi hayatta bilemezsin.
Bak burada sen gördün. Ay vuramadım.
Oh canım hadi. Hadi gel bundan sonra geç bakayım beni. Bak sana izin veriyorum bu da.
Tamam.
Hadi gel bakayım.
Tamam. Ben senin yerini bilemezim he.
Aşağı gel, yine mızıkçılık yaparak kazanırsın tabii.
Tamam görüşürüz şimdi. Bak izle, bak izle.
Hadi gel bakayım.
Bak ortadaki heykelin arkasına gitti bak.
Nereden biliyorsun? Ağzına tükürdüm.
Bak bak dürbün açtı bana eğmez.
Nereden biliyorsun?
Bak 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 bak.
<laughs> Nereden biliyorsun bak.
Çünkü seni izleyeyim.
Çocuk seni gebertirim ha. Aşağı düştüm.
Hile yaptıysan he.
Aşağı düştüm yanlışlıkla.
Vay niye ölmüyorsun?
Ya hileysen madem vurabil de. Yanlış hileyi açmışsın.
Tamam. Yok.
Git eğim hilesi açsaydın.
Gördün?
<laughs> Ya.
<laughs>
Ya pompalıyla nasıl oradan yedim ben ya?
Yapacak bir şey yok kanka.
Dur bekle o zaman. Ya <laughs> ağlayacağım ya.
<laughs>
Oğlum sen ciddi ciddi hile açmışsın. Bak senin ağzına tükürüm. Report yiyeceğim seni.
Evet hile açtım.
Bana yürü git banlan. Umurumda değil.
Bana ne?
Ama vurdun. Ama vurdun. Ya vurdum ama ben ya.
<laughs> Bana daha dişi rakipler lazım ya.
Tamam ben vurdum vurdum.
Bak aşağıdan gelirsen mesela gördün.
Ya senin ağzına tükürürüm ha. Nereden biliyorsun?
Ya boş versene ya. Yani ben ayaktan bıraktım çünkü uzaktaysan elinde tekli var, elinde kar 98 olduğunu bilirdim ha.
Oo.
Şimdi bak kendi mekana doğru çıkıyorsan ha.
<laughs>
Bak hile bir şey arıyor görürsen. Elinde bir de mini var ya. Vallahi ayıptı sana ya. Ulan be! Kaçıyorum. İki ben öndeyim. 4 fark öndeyim.
Hayır hayır kaçma kaçma gel.
Hala kaçıyorum. 4 fark öndeyim. Dur ben kaçarım. Yok.
Oo, canıma değsin.
Ben kaçıyorum. Saklanıyorum.
Kaçmak yok gel ya.
Saklanıyorum.
Ya gel gel. Yiyorsa gel.
Yemi.
Ya gel gel.
Aa orta boşmuş.
Bak yine aşağıdan mı geliyorsun sen?
Orta boşmuş.
Neredesin sen?
Saklanıyorum.
Bak ineceğim vuracağım beni. Mevzu çıkacak sonra Kadir.
<laughs>
<laughs>
Oh be, iyi ki böyle oldu ya. Ortaya çıkabildim en azından. <laughs>
O neredesin ya?
Vay!
Oo. Canıma değsin.
Gökçe abla o iki tanedir, sen nasıl 3 tane sıkabildin bana?
<laughs> İki tane sıktım.
E bu ne sahnedir ya?
<laughs> Kolaysın he bu arada. Aşırı.
Kolay mı?
Ez.
Aa, mermim bitti. Ya mermim bitti ya.
Sen daha kolaysın kanka.
Ya mermim bitti ya.
<laughs> Beni ilgilendirmez.
Ya gel buraya gel Kadir gel. Gel buraya.
Yanlış anlama.
Oha öldüm öldüm. HS yedi yine. Aa, hayır ya. Ya şimdi ne yapacaksın acaba?
<laughs>
O tavayla bana ne yapabilirsin ki?
Bak izle. Hazırsan.
Hazırım.
Bak izle. Oo, bu da pusmadır Göksu abla.
Kim pusuyor acaba?
Sen baksana hele ya, nişanı bize doğru tutmuşsun.
Ya nereden biliyorum? Bak çocuk seni döverim ha. Neresin?
Senin mekanda ya.
Ya. <laughs> Ağzına tüküreyim bir tane ödüm koptu.
<laughs>
<laughs> Nasıl koşuyor üstüme?
Ne yapayım ha?
Deli.
Gelmeyeyim.
Evet dur bekle ben de geçeceğim tavaya şimdi.
Ben gelmem ki hayata.
O zaman ne bok yiyeceğim acaba?
Ben gelmem ki.
Bekle. Hayır. Hayır.
Ulan be, kandıramadım seni ya.
Bir tane kaldı ki bir silah sonra tavadayım. Bu otomatik mi?
Ben gelmem. Bak ben buradayım.
Otomatik değilmiş. Neredesin?
Buradayım, gelmem. Bak buradayım.
Nerede söyle ben geleceğim.
Bak buradayım.
Ya bura nere? Ben nereden bileyim?
Oo.
Aşağıdan geliyor sesin.
Oo.
Ya neredesin? Çık çık gel. Ay. Hayır yedim galiba. Hayır. Hayır ya.
Oo, yine indim.
Ya hayır nasıl Hayır ya kabul etmiyorum.
<laughs> Beni gelir.
Bana ne sayılmaz bu. Sayılmaz. Bana ne saymıyorum bunu. Ben kazandım ya o kadar.
Bana ne? Daha dişliler.
Gel M24 gel gel. Gel senin kafana kafana vuracağım gel.
Vurabilirsen eminsen. Tamam.
Vallahi mızıkçılık yapıyorsun ya.
Ya Göksu abla yine ağlamaya başladın.
Yemin ederim.
Vallahi ayıptır sana ya.
<laughs> Ama yemin ederim mızıkçılık yaptın ya.
Kur'an sana ayıptır, sen hep ağlıyorsun.
Gidip hile açmışsın orada. Ben nereden böyle yapayım yani?
Evet hile açmışım.
Ben de açacağım o zaman.
Aç. <laughs> Hele bak hele ya. Gariban yok.
Herkese şikayet edeceğim seni yemin ederim.
Kara ya.
Herkese şikayet edeceğim ya.
<laughs> Kime şikayet ediyorsun?
Herkese her yere yazacağım böyle hileci diye.
Ya hileyim işte.
Araba atacağım sana altına hileci yazacağım.
Allah'ın atlı.
Valla.
Allah için atlı.
Olacak olsun atayım.
<laughs>
<laughs> Memiş atsın benim yerime.
Mama hayata günahını atmaz.
<laughs> Tamam M24 gel.
Cimri cimri.
Gel bunu da kazanırsam ne yapacağım?
Ben bir kere kazandım.
Bunu da kazanırsam eğer.
Tamam mı?
Bak hayır. Bu sıfırlandı da.
Evet.
Bunu da kazanırsam diyeceksin ki ben malım diyeceksin tamam mı?
Hadi ne?
Bağırarak. Ama yanlış açmışsın. M24 oynayacaktık.
E tamam M24 oynayacağız. Sen oynamıyor oynamıyor oyunu unutmuşsun.
Ha pardon. <laughs>
M24'ü seçsene.
Tamam pardon. <laughs>
Oy. Geçi durdur.
Tamam mı? Bak ben malım diyecek kaybeden.
Tamam sana bir gerçeği itiraf edeceğim.
Kabul mü?
Diyeceğim dedim ya Memo gelecek diye ekrana. Sabahtan seni yan ekrandan izledim yani ben.
He. Ya senin ağzına tüküreyim ben. Ben biliyorum zaten bir bok olduğunu.
Dur kapatayım da oyunum donmasın.
İmkanı yok çünkü çıkmayacak bunun adamın.
Oyunum kalmadı.
Zahmet olmasın ya.
He?
İşte muzikçilikle el kazanıyorsun. Ondan sonra artist yapıyorsun.
Ya vazgeç abla ya.
Bak kaybeden ben malım diyecek. Kabul müsün?
Ediyor mu kabul?
Düşünmem lazım.
Ya sen ağzına tüküreyim ben.
<laughs> Tamam kabul ediyorum, 1-0 öndeyim.
Senin ağzına tüküreyim ben.
<laughs> 1-0 öndeyim, kabul ediyorum.
İyi hadi gel. Ama bak sonra mızıklık yapma.
3x nedir ya?
<laughs> Ben çok seviyorum. Bak şey almak yok, yelek almak.
Dürbünü açıysan harita kayboluyor zaten.
Ya ben vurdum.
<laughs> Ne almak yok?
Neyse dur. Kask yelek almak yok. Ya bak yine mızıkçılık yapıyor bu.
Yok, imkansız.
Ya Allah.
<laughs>
Ya çocuk gel buraya gel. Gel gel. Gel sana ben o lafı söyletmeyeceğim bugün.
Ulan be.
Gel buraya.
Ağlama Göksu abla, vallahi ayıp da sana.
Gel.
Yakışmıyorum senin gibi birine ya.
Tamam, maç sonu görüşelim aslan parçası gel.
Görüşelim. Ulan be. Aslında ben saldım oyunu, biliyor musun?
Bak maç sonu ama o, bak bir şey diyeyim mi?
Çünkü kolay geliyorsun artık. <laughs>
<laughs> Ya çocuk var ya yemin ederim tiltsin tilt tilt.
Ama kolay geliyorsun Göksu abla şimdi yani.
Ya sen daha kolaysın gel. Neredesin oğlum?
Sen neredesin?
Ya
<laughs>
yemin ederim ben psikolojimle oynuyorum benim. Ben o yüzden kazanıyorsun 5'tir.
Öyle bir şey yok. Kesinlikle iftira atıyorsun.
Ya ben sağır mıyım? Sağır mıyım? Sesin soldan geliyor.
<laughs> Ses kasmayı bile bilmiyor.
Ya Valorant gel ya.
O nedir? Öyle bir oyun mu var? Ben bilmiyorum.
Oo ne güzel vurdum kafana ama.
Ama skora bak, 5-4 önleyim işte şimdi.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Hayaller bile gerçekler. Ama önce ben vurdum.
Oo.
Önce ben vurdum.
Oh canıma değsin.
Önce ben vurdum.
5-5 oldu. Ne yapacaksın şimdi? He?
Önce ben vurdum.
Ya senin ağzına tüküreyim çocuk. Yemin ederim mızıkçı.
<laughs>
Çirkefleşiyor el alamayınca. Mehmet sana az bile yapıyormuş. Yemin ederim Mehmet sana az bile yapıyor.
Ulan ben <laughs>
Mehmet sana var ya az bile yapıyor. Bak Allah belanı versin. Her bok hak ediyor.
Ya sen git manitan gelsin.
Ya bekle bekle. Ben manitamsız da sana yeterim gel. Ay vuramadım orada bir de vursam çok havalı laf olacaktı orada.
<laughs> Dedi verdi. Dedi verdi. Oo iyidir. Havalı bir video. Tamam.
Neredesin? Ya ama mızıkçılık yapma.
Saklanıyorum. Yok. Katiyen yok. İftira. Ba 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 izle bak.
Ağzına tüküreyim. <laughs> Ağlayacağım ya.
<laughs> Kendime bastım yerine ne bileyim.
<laughs>
<laughs> Baba iyiydi ya.
Ya senin yüzünden bir götünün üstünde durmuyor ki sağ sol sağ sol. Yanlış yere attım bombayı.
Bak bak hele bak. Vallahi vallahi.
Ana öyle bak hele ya.
Ya ne oldu? Hilem mi kapandı? Ne oldu he? Bakamadım bana.
Allah ya sana Göksu abla. Sen şimdi <laughs> kendini nasıl becerdin bombayla patlatmayı?
<laughs>
Sen şimdi kardeşini onu söyle he.
Ya sana atmıştım da bana geri sekti o bomba.
<laughs>
Ya çocuk atma şu bombaları. Gelsene.
Bomba yok ki bende. Bende bomba yok ki.
Neredesin? Ya nerede? Biliyorsun. Orada mı? Hayır! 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 Kadir beni sal!
Ben vurmadım, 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 vurmadım.
Allah çok korkuyorum.
<laughs> Dur dur oyunu yeneyim biraz.
Yemin ederim ben boğazım kısılacak ya. Ses tellerim patlayacak.
Ay.
Ağzına tüküreyim çocuk senin. Oo nasıl öndeyim ama bak oyun bitsin o lafı söyleme, ben seni nasıl şikayet ediyorum bekle sen.
Kime şikayet etsen?
Mehmet'e.
Memo'ya beni şikayet etsen. Ya öyle bak hele ya.
<laughs> Oo 16 oldu. O kadar kolaysın ki Kadir. O kadar kolaysın ki üf yani. Eforsuz win bana. Allah belanı vermesin. Oo.
Ya ben gene bu tavayı sana atayım.
11'e 6 oldu.
Is over, and the red team is in the lead.
Neredesin?
Ananı avradı kaçın.
<laughs> Hayır, hayır ya. Hayır gelsene. Yedin o kadar tavaya gelsene.
Ya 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 ya.
Sen ağzına tükürdüm gel. <laughs> Neredesin? Ya ama direkt ölme.
E bak.
Direkt ölme de gel tavalayayım seni.
Tamam.
Çok kolaysın Kadir.
Tavalayabilirsen tavala. Az önce ağlayan ben değildim ha.
Çok kolaysın.
Ananı avradı tavayı almayanlar.
Hayır ya.
Ha çok kolaysın kanka.
Hayır ya. Kabul etmiyorum ya.
Ben saklanırım. Ben tava yemem.
Ya sen olsun 12'ye 8 en son maç sonu ne diyeceğimizi kabulleştirdik.
Ben sana söyleyeyim. Tamam. Düşünmem lazım.
O lafı dersin bana yeterli zaten.
Ben o lafı söyleyeceğim diye bir şey söylemedim ki sana Göksu abla.
Kaybedersen.
Hoppa.
Ya mızıkçılık yapma bak.
Kaybedersen düşünürüz.
Kaybedersen söyleyeceksin.
Vallahi ayıptı sana. Ben sana daha hiçbir şey söylemiyorum.
Valla söz vermek
<laughs>
devamını Memo söylesin. Ya kask mı aldın sen oradan?
Yok. Yemin ederim yok.
Ya çocuk bak.
Yemin ederim yok. Ben senin fakir değilim ki.
Tamam.
Bir mermide ölmüyorum ki.
Tamam o zaman almadım sen. Ama ya ağzına tüküreyim. Senin zamanlamana tüküreyim. Ya yemin ederim nasıl tek mermi ölüyorum.
Aa!
Çıldıracağım şimdi ama.
Avans veriyordum sana Göksu abla, avans veriyordum.
Neredesin lan? Çabuk söyle yerine.
Saklanıyor.
Ama vallahi vurdum ya.
Ya hadi. Hadi Allah.
Ananı avradını kendimi kör ettim, gelme gelme.
<laughs> Ama direkt ölüyorsun o ne?
Ya kendimi kör ettim ya.
14-11 oldu. 14-11 oldu. Çok kolaysın ya. Üf. Bak ağzına tükürdüm. Nereden? Biliyorsun orada olduğumda oraya bomba atıyorsun. Ya hayır ya. <laughs> Ya benim de sana atmam lazım ama.
<laughs> Yemem o tavayı. Yemem o tavayı.
<laughs>
Göksu Gökçe. Hoş koy.
Neredesin sen, gel bakayım buraya.
Saklanıyorum.
Ya saklanma, gel gel.
Saklanıyorum.
Ya ben saklanıyor mu, sen saklanıyorsun? Ya senin ağzına tüküreyim çocuk ben.
<laughs>
Sana hiçbir şey demiyorum.
Vallahi ayıptır sana ya. Ben de sana hiçbir şey söylemiyorum ya.
Mızıkçı. Yemin ederim mızıkçısın bak.
Yediysen haklıysan Göksu abla ya. Sana yakışmayan şeyler yapıyorsun ha.
Ya kendine diyor mu? Ben doğru düzgün oynuyorum diye diyor musun gerçekten?
Yemin ederim kendi ananı avradını yanlış yola bakıyormuşum.
<laughs>
Kendine yakışmayan şeyler yapıyorsun.
Ya ama
Sana tek bir mermide ölmedi o.
çıldıracağım şimdi.
Aa skor kaç kaç? 14-14'müş.
<gasps>
Kaçtım. Beni bulamazsın.
Neredesin? Hayır bak. Bak şöyle yapıyorum.
Saklanıyorum.
Ağzına sıçacağım ha. Gıcıklık vere vere oynama. Neredesin? Ya hayır ya, ben kaçıyorum.
Ben de kaçıyorum 14-14. Yenemezsen beni.
Ben de kaçıyorum. İyi berabere bitsin o zaman. Bana ne?
Tamam kaç.
Çok da fifi. Hayır. Hayır ya.
<laughs> Kaçıyorum valla kaçıyorum.
Hayır ya. Enayi gibi öldüm.
Yemin ederim kaçıyorum.
Hayır ya.
Beni bulamazsan artık, beni bulamazsan.
Hayır ya. Ya Kadir gel şuraya. Kadir gel şuraya.
Beni bulamazsan.
Beni çıldırtma. Gel şuraya.
Ay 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 ay.
Kadir gel. Kadir ağzına sıçarım, gel şuraya.
Bana ne?
Ya Kadir.
Senin mekanındayım.
Kadir. Ya lütfen gel lütfen. Bak ağzına sıçacağım beni.
Senin mekanındayım.
Bak başka yerden vurursan. Harbi sıçarım ağzına.
Şimdi Göksu abla benim malım mı diyecek ya?
Ya Kadir gel ya. Ya bir dolandırıcılık yapmanın oyna şu oyunu be.
40 saniye.
Ne mızıkçı çıktın. Karı gibi döne döne oynadım be.
40 saniye, 40 saniye.
Gelsene şuraya.
Ana 40 saniye var. Geleyim.
Yemedim karı gibi dönüyorsun ha.
Ana ne uğradın, geldim yoksa?
Gelsene.
Tamam geleyim. Neredesin?
Ortadayım.
Gelmeyeyim, şaka attım.
Ya senin ağzına tüküreyim ben.
<laughs>
Sen bu kadar mızıkçısın. Hiçbir bokta.
The blue
Sen de
Kalan süre
team leads with
hiçbir bok sayılmaz.
30.
30 seconds left.
Kalan süre 30.
Hiçbir şey de yapmayacağım.
Tamam gel savaşa hadi gel.
Ya yürü git ya dolandırıcı. Oyun bitti anasını satayım sen gelene kadar.
Ana ne uğradın? Ya baba!
<laughs> Şimdi ben kaçar. <laughs>
Az önce haklıydın ama Göksu abla.
Evet ama dolaşıyorsun.
Az önce ağlıydın ama.
Oo hadi.
Ben oynamayayım da ben oynamayayım ya.
Hadi söyle o laf hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Sen beni yenmedin, ben kazandım.
Ağlama.
Ağlardın yani.
Ağlama, söyleme lafı.
Kamera kayıtları ara yani.
Ay söyle lafı.
Kamera kayıtları ara.
Ben anlamam.
Ben gideyim görüşürüz.
Ben anlamam. Vallahi kamera kaydı var. Bu kadar bir insan dolandırıcı olamaz ya. Mızıkçı, dolandırıcı her şey var sende.
Allah ayıptır sana ya.
Kazandım valla.
Sen ağlayarak kazandın ama.
Bak kamera kaydı var mı? Var.
Ağlayarak kazandın Göksu abla.
Ağlayarak falan kazanmadım. Adam vurduktan sonra öndeyim diye kaçılmaz.
Sen şimdi ağlamadın.
Öyle bir şey yok. Ben ağlamadım.
Vay be.
<chuckles> Ağlamadım, sen ağladın.
Demek ki o kayıtlar yalan söylüyor.
Bomba atmak ne, flash atmak ne? Ağlayan sensin.
Adı üstünde oyun.
Hadi söyle lafı.
Şimdi bu bombayı ne için koymuşlar bu oyuna?
Hadi söyle lafı söyle.
Şimdi bombayı ne için koymuşlar bu oyuna?
Onu boş ver, lafı söyle hadi. Kaybettin sen ne söyleyeceksin?
Allah'ın bombayı ne için koymuşlar bu oyuna?
Ya kazandım mı ben bu maçı?
Kazanmadın.
Kazandım bu arada.
Kazanmadın.
Ben maçı kazandım.
Kazanmadın. Vallahi kazanmadın.
Ya sen mızıkçısın ya. Bak yemin ederim sen mızıkçısın Kadir.
Vazgeç Göksu abla ya.
Sana hiçbir şey demiyorum. Sen mızıkçısın.
Vallahi ben bunu manitasıyla gitsen. İkiniz de aynısınız vallahi. Kusura bakmayın yani.
Asıl sen var ya Memoş bak sana ağzına tükürüyor. Ben hiçbir şey demiyorum. Böyle gülüp geçiyorum ya böyle.
Allah lan Memo, ben Memo'nun ağzına göklere girmiyorum şu an.
Sen var ya.
Bak vallahi billahi ben Memo'nun ağzına tüküreyim. Memo nerede çağıran onu ya ha.
<chuckles> Sen var ya hak ediyorsun, hak ediyorsun. O sana daha çok gıcıklık versin ya. Daha çok gıcıklık versin. Sana az bile gıcıklık veriyor.
Allah ayıptır sana Göksu abla.
Söyleyeceğim yani seni beter etsin gıcıklık vermekten.
Ben bir şey söylemiyorum. Ben gidiyorum.
Yemin ederim. Ben gidiyorum asıl. Söylemedin ya bir de kazanmama rağmen söylemedin ya.
Ben ilgilendirmez.
Sen de vs atılmaz.
Ne yapıyorsan yap.
Sen mızıkçısın.
Oh tamam tamam.
Mızıkçı herif.
Sen ne sen?
Mızıkçı.
Sen de ağlıysan.
Ben ağlıyorum.
Anca ağlayasan.
Tamam ben ağlam. Sen de mızıkçısın.
Yok yok
Kabul et. Kabul et. <chuckles> Ya sen işte mızıkçısın oğlum sen.
yok. Yok.
Sen bu kadar mızıkçısın yani.
Yok.
Valla ben kazandım maçımı. Çok da güzel aldım sayımı da. Ağla çeken hadi.
Sen UC'mi gönder hele önce. UC'mi gönder hele.
Kazandım ben, ağla. Bir sen kazandın bir ben kazandım. Ağla hadi.
UC'mi gönderirsen.
Ben kazandım aslan parçası.
UC'mi gönderirsen. Ya boş ver.
Ben kazanmadım mı?
Sen de manita gibi dolandırırsan.
Kazandım. Ya boş koy.
Hadi ben gittim.
Boş koy hadi. Hadi.
Hadi hadi hadi. <laughs> Çıktım gençler. <laughs> Ama onu çıldırttım ha birimiz. Gördünüz ne oldu? Ben saklanacaktım, eli vermeyecektim ona da birimiz. Neyse gençler, like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Kendinize iyi bakın. Bir Allah'a emanet görüşürüz.